Merhabalar canım arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cayır cayır yağ yaktıran yoğurt kürü yapacağız. Çok kolay, inanılmaz basit, malzemelerini bulması kolay, hem doğal hem de gerçekten çok etkili, özellikle göbek yağlarını eriten, sırt yağlarını, belde toplanan, kalçada toplanan o depo yağları bize cayır cayır yaktıracak gerçekten mucizevi bir zayıflama kürü yapacağız bugün. İçerisinde e, çok güzel, her zaman kullandığımız, evimizde de bulunan baharatları kullanıyoruz. Nane, e, pul biber kullanacağız. Biliyorsunuz pul biberin çok güzel yağ yaktırma özelliği var. E, yağ eritme özelliği var. E, bunun yanında kekik kullanacağız. Kekik gerçekten mide ve bağırsakları düzenliyor. Sindirim sistemine inanılmaz güzel etkiler yapıyor. Limon kullanıyoruz. Limonun yağ yakma özelliğini zaten artık aramızda bilmeyen yok canım arkadaşlarım. E, bu kürle gerçekten süreç içerisinde, bakın her zaman bütün videolarımda da söylediğim gibi e, doğal tedaviler, e, doğal bir takım yöntemler süreç gerektirir. Şimdi bu da öyle. Öncelikle şöyle yoğurdumuzu kasemize alıyorum. Bu üç yemek kaşığı da olabilir, dört yemek kaşığı da olabilir arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımıza dört yemek kaşığı fazla geliyor. Bunu üç yemek kaşığı olarak ayarlayabilirler. E, yoğurdumuz tabii ki ev yoğurdu olursa çok çok güzel olur. Çünkü hazır yoğurtlar maalesef pastörizasyon işlemleri sırasında içeriğindeki o yararlı bileşenleri kaybediyor arkadaşlarım. Şimdi şöyle yarım çay kaşığı kadar, çok fazla abartmayalım. Bir baharat bombası yemeye gerek yok. Sadece içeriğindeki etkin maddelerden yararlanmak üzere e, az bir şey koyuyoruz. Şimdi pul biberimizi koyacağız. Pul biber tamamen tercih arkadaşlarım ama koyarsanız içerisine çok çok daha güzel faydalar gördüğünüzü e, zaman içerisinde hissedeceksiniz. Yarım çay kaşığı da hemen e, kekiğimden koyuyorum. Ve böylelikle bu güzel kürümü hazırlamış olacağım arkadaşlarım. Dediğim gibi çok aşırıya kaçmayalım baharatlar konusunda. E, bu e, yarım çay kaşığı e, miktar bizler için gayet yeterli olacaktır. Ve yarım limon kullanacağım. Burada e, limonu bir tane de kullanabilirsiniz. Bunu da yine sizlerin tercihine bırakıyorum. Çünkü limon gerçekten müthiş bir yağ yaktırıcı, metabolizma hızlandırıcı ve bizi zayıflatan harika bir yiyecek, bir meyve. Ee, içerisinde bulunan meyve asitleri gerçekten o metabolizmayı, yağ yakım metabolizmasını harekete geçirerek bize müthiş etkiler veriyor. Zaman içerisinde cilt problemlerini de aştığınızı göreceksiniz. Bu kürü on beş gün boyunca her gece yatmadan önce yiyoruz arkadaşlarım. Yatmadan bir yarım saat, bir saat önce yiyelim. Ee, sonrasında yatalım. Tabii bu süreçte akşam sekizden sonra kesinlikle yeme olayını bitiriyoruz. Çay, kahve, sade soda, su bol bol içebiliriz. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Fakat yeme işlemini bitiriyoruz. Daha sonrasında bunu bir güzel yarım saat, bir saat önce karıştırıyoruz. Bir güzel karışımımızı hazırlıyoruz ve yiyoruz. Bir ay içerisinde ortalama beş ila on kilo bu kürle verebilirsiniz. Tabii ki bu süreçte yiyip içtiklerimize de dikkat ediyoruz. Ekmek, şeker, hamur işleri, tatlılar, hazır paketli gıdaları hayatımızdan çıkartıp bol bol su içiyoruz ve günlük en az yirmi dakika spor ya da egzersiz yapıyoruz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bununla ilgili yorumlarınızı, görüşlerinizi, kafanıza takılanları mutlaka yorumlar bölümünde bana sormayı unutmayın. Dediğim gibi burada pul biber tercih meselesi, mide hassasiyeti olanlar bu kürü pul bibersiz olarak da sadece nane ve kekikle yapabilirler. Ama benim tavsiyem mutlaka pul biberi de içerisine ekleyin. Çünkü müthiş göbek yağlarını yakıyor canım arkadaşlarım. Dediğim gibi görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında sizlerden bekliyorum. Video eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız mutlaka abone olun ve siz de bizlere katılın. Yüzlerce kilo verildi bu kanalda. Siz de bu serüvene katılın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun canım arkadaşlarım.